Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hayırlı günler, nasılsınız?
Nasıl hamdolsun, siz nasılsınız?
Elhamdülillah biz de iyiyiz.
İyi oğlum.
Biz Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz.
Evet.
Dünya Yaşlılar Günü sebebiyle e, Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in selamlarıyla geldik.
Evet. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizlere de böyle ikramlıkları var. E, takdim edelim şöyle.
Evet, sağ ol.
Kıdemler Konağı diye böyle bir projemiz var biliyorsunuz. O proje kapsamında şöyle bir saatimiz var.
Oo, ne güzel. Oh.
Biz biliyorsunuz hani Kıdemler Konağı projesi kapsamında işte gidiyoruz geliyoruz, hizmetlerimiz devam ediyor.
Evet.
Memnun musunuz hizmetlerimizden?
Oldu, oldu. Çok çok. Ne diyeyim, ne demek? Demek.
Size böyle Dünya Yaşlılar Günü sebebiyle böyle bir yemek takdim edelim.
Sağ ol yavrum. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol yavrum.
Rica ederiz. Ne demek? Ee, bir de böyle bir saatimiz var duvarınıza asmanız için.
Sağ ol. Allah razı olun ya.
Tamam. Şöyle, biz Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in çok selamları var sizlere. Dünya Yaşlılar Günü'nüzü kutluyoruz.
Peki bak.
O yüzden tatlı yiyelim diye size güzel bir e, ikramlık gönderdi.
Teşekkür ederiz.
Memnun musunuz belediyemizin hizmetlerinden?
O kadar memnunuz ki, çok memnunuz. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah devletimizden razı olsun.
Dünya Yaşlılar Günü bugün. Biz de Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak sizlere ikramlık getirdik.
Teşekkür ederim.
Şöyle,
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
şöyle takdim edeyim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ay.
Sağ ol,
Hoş geldin.
Rica ederim.
teşekkür ederim.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in de çok selamları var.
Hep selamlarım bize aynı.
Aleykümselam, sağ olun. Evinizin duvarına da bir de saat verelim dedik.
Oy, oy, teşekkür ederim.
Ay.
Çok, çok, çok teşekkür.
Rica ederim. Şöyle bizim bir Kıdemliler Konağı diye bir
Anam ne kadar makbula
Çok,
projemiz var.
geçti
çok, çok teşekkür
Onun
biliyor musun?
ederim. Allah uzun ömür, bol
size hediyesi olsun.
Sağ olun, teşekkür
bereket versin.
Amin.
ederim.
Hayırlı günler.
Bir şey demek istiyor musunuz başkanımıza? <laughs>
Yavrum.
Başkanımıza selam, bol bol selamlar.
Bol bol.